Emine Göğüş Mutfak Müzesi'ne de geldik arkadaşlar. Şöyle bir girelim bakalım. Buradan başlayalım arkadaşlar. Bakalım mutfak malzemelerimizde neler varmış. Tabii bazı malzemeleri ben de biliyorum. Çocukluğumdan hatırlıyorum. Size de şöyle hızlıca göstereceğim. Şu rafları hatırlıyorum. <laughs> Böyle raflarımız vardı bizim de. Dolap yoktu tabii eskiden. Böyleydi işte raflar. Böyle tabaklarımızı falan yerleştirirdik. Şunu biliyorum galiba. Şunu mısır patlatırdık. Doğru mu acaba? Mısır patlatma mı? Bunlar da bakır kazanlarımız, tencerelerimiz bunlardı işte arkadaşlar. Hala kullananlar da vardır. Şunlar da yine mısır patlatmalarımız. Mısırlarımızı orada patlatırdık. Biz mısıra bu arada darı derdik. Darı patlatalım derdik. Şöyle şu tarafa doğru da geleyim. Şöyle kaşıklar, çatallar, eski modeller, bıçaklar. Hala şu gerebiç kalıpları kullanılıyor ama biz de yapıyoruz. Çıra zaten benim vazgeçilmezim, çok severim. Şu havanları da kullanıyoruz yine. Sizlerde de kullananlar vardır ve şöyle devam edelim arkadaşlar. Burada da kevgirlerimiz var. Şu da kurşun atardık. Kurşun kaşığı arkadaşlar. Ateş kaşığı yazmışlar. Şuradan devam edelim. Şunları da göstereyim size. Şunlar havanlarımız. İbrikler. Su küpüymüş bu arkadaşlar. Tabii benim bilmediklerim de var. Şöyle devam edelim. Burada da seferiye taslarımız. Bunları hatırlıyorum. Şöyle devam edelim. Burada ne varmış? Arkadaşlar bunlar hep tarihimiz, eski kullandığımız malzemeler. Tabii ki şimdi yeni jenerasyon daha farklı malzemeler kullanıyor ama bunların yine de lezzetine uymuyor. Şu da ütü arkadaşlar. Böyle kömürlü ütü. Eskiden ütüler öyleymiş. Tabii ben onu görmedim. Şurayı da merak ettim. Şuraya da bakalım. Burada da böyle yine mumyalanmış adamlarımız var ve közde kahve yapıyorlar. Közde kahvemiz meşhurdur. Antep'e gelince közde kahveyi içmeyi ihmal etmeyin. Şurada da arkadaşlar madeni kadehlerimiz var. Güllaptanlıklarımız var. Bunlar da çinilerimiz, çanaklarımız, porselen.
Evet, bu kısım da böyle arkadaşlar. Buradan kileri size göstereyim. Bunlar da şişelerimiz. Şişelerimiz bu şekildeydi. Şurada bulgur, simit, nohut konulan dolaplar. Böyle evlerimizde arkadaşlar hacat yeri derdik biz. Hacat yeri, evet öyle hatırlıyorum. Hacat yeri gibi gömme yerler olurdu. Buralara da perde takardık. Şöyle yine göstereyim eski malzemeleri. Şu küpler, bu küplere peynirler, turşular basılırdı ve hiçbir şey olmazdı. Tabii en serin yere koyarlardı. Mağaralar olurdu evlerin alt katlarında. Şu da arkadaşlar ekmek şeyi kabı, yani ev ekmeği yapılan ve ev ekmeğini konumlandırdıkları kabımız bu da. Bu da genellikle evlerde vardı. Ev ekmekleri yapılınca bunun içine yerleştirilirdi. Evet, burası da bu şekilde. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıya çıkacağız. Mutfak müzesindeyiz hala. Bakalım burada neler varmış. Şuradan başlayalım. Burada da arkadaşlar yine tarihi eşyaları yerleştirmişler tek tek. Antep'e geldiğinizde burayı da gezmenizi öneririm. Antep'in tarihini yakından görmüş olacaksınız burada. Şöyle devam edelim. İşte bizim köfte leğenimiz. Hala bu leğenden annemde var. Bakır leğen satışı da vardır belki. Onda da çok lezzetli oluyor köfteler. Şunları da göstereyim size, ne kadar güzeller. Ay şuna bayıldım, harika. Bir kahve takımı. Evet, şöyle geçelim. Burada da arkadaşlar şöyle gösterelim. Yiyeceklerimiz var. Bizim cevizimiz, sucuğumuz, bastığımız. Böyle bir göstermişler ve güzel bir aile ortamı. Ay bana mı bakıyorsun teyzem? <laughs> Teyzem nasıl bakıyor, hoş geldin der gibi. Bir de konuşsalardı mumlanmış adamlarımız. Bunlar da dede, nene, oğul, gelin, böyle bir şöyle de göstereyim. Mumlanmışlar arkadaşlar ama çok güzel bir görsel anlatım olmuş burada. Şurada çıramız, içecek şerbet ya da suyumuz, tasımız, yiyeceklerimiz. Ve burada yine bakırdan malzemeler.
Şurada da arkadaşlar şu hacat yeri dediğim kapaklısı da var böyle. Kapaklı olanlar da yine içine böyle eşyalarını koyuyorlardı. Tabii böyle cam mekanlı yerlerde de büfelerimiz vardı. Çinimiz, çanağımızı koyuyorduk. Evet, Antep evimiz bu şekilde oluyordu. Şuraya da girelim, ne varmış? Evet, burada yine bir aile ortamı. Burada bebekle uğraşan, bebeği sallayan bir hanım. Şurada arkadaşlar yuvalamamızı yapan bayanlar. Böyle kalabalık aile birlikte yapardı yuvalamayı. Çünkü minik minik döküldüğü için kalabalık aileyle yapılacak bir yemek. Teyzem de yine gülümsemiş buradan bize. Burada da oyun oynayan, topaç oynayan bir çocuğumuz. Topaçı çok oynardık biz de. Evet, burası da böyle bir köşe. Bizim Antep evinin köşesi arkadaşlar. Görüyorsunuz dolaplarımız da böyle bu şekilde. Ve burada da yuvalama yapan bir aile, hanımlar ve çocukları. Arkadaşlar burada mercimek öğütücü var. Şurada bıçak bileyleyen, bıçağı keskinleştiren alet var. Şurada damları düzleştiren aletimiz var. Eskiden böyle taşlardan yapmışlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada da üzümle pekmez yapılırdı. Pekmezler buradan çıkartılıyor. Üzüm burada öğütülürdü, süzülür ve pekmez de buradan çıkarılıyordu. Bu da bizim çocukluğumuzun havuzu arkadaşlar. <laughs> Ben kuyuyu da çekelim.
Kuyu da çekti mi? Kuyudan su çekelim.
<laughs> Şurada da kuyumuz var. Eskiden işte hayat şartları böyle zordu. Şimdi tabii her şey kolaylaştı. Şu havuz ama süs havuzu arkadaşlar. Çocukken de biz keyifle oynardık. Havuzlu böyle hayatlarda bize hayat derler. Hayatların ortasında böyle mutlaka bir havuz olurdu.
Evler daha güzel.
Mutfak müzemizde bu şekilde arkadaşlar. Mutfak müzemizde size göstermiş oldum. Görüyorsunuz her yer tarih kokuyor.
Böyle hayatlıydı evimiz.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.